Bir yanım iyileşecek. Eskisi gibi kalkacak diyor. Bir yanım da çok korkuyor anne. Ya hiç iyileşemezse?
İyileşecek, iyileşecek, merak etme. Dua edeceğiz. Atlatacak Tuğçe bunu. Canım.
Ceylin'im. Ne oldu kızcağıza? Ya kimse bir şey bilmiyor mu? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Bilmiyoruz anneciğim.
Allah'ım ya. Sen çocuklarımızı koru.
Efe nerede? Gördün mü?
Ya buralardaydı da. Hava almaya çıktı galiba. Kahroldu çocuk.
Doktor durumunda bir değişiklik yok dedi ama.
Yok. Başkomiserim bir konuşalım mı?
Konuşalım. Konuşalım.
Nöbeti satacağım hafta sonu. Doğum gününe gitmezsem doğrar beni.
Cerrah tanıdıklarım var, toparlarsın. Adam düşüyor. İyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Şöyle oturun gelin. Yavaş.
İyiyim, yok bir şeyim.
Oturun şöyle.
Yok bir şeyim, tamam.
Tut şunu. Yavaş. Tut şunu. Sakin. Tut şunu.
Şimdi Tuğçe'nin yanına geç oğlum. Tuğçe'nin yanına geç Efe. Yalnız kalmasın kızım Efe.
Ben buradayım, merak etmeyin.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ben buradayım, merak etme. Bir sakinleştirici kap gel içeriden, çabuk. Çabuk çabuk. Şunu bir içelim mi?
İstemiyorum, sağ ol.
Lütfen şunu.
Gerçekten iyiyim. Bak bana yardımcı olmak istiyorsan bana kızımı göster.
Lütfen.
Yalvarırım kızımı göster bana. Kurban olayım kızımı göster bana bir kerecik. <laughs> Bir kerecik kızımı göreyim yalvarırım. Yalvarırım. Bana çiçeğimi göster bir kerecik yalvarırım.
Bakın yani gerçekten yasak. Zaten tehlikeli de.
Bir kerecik bana çiçeğimi göster. Girip hemen çıkacağım yalvarırım.
Bakın.
Yalvarırım bana kızımı göster yalvarırım.
Gerçekten yasak bakın. Zaten tehlikeli de.
Bir kere kızımı göster.
Lütfen. Lütfen bir sakin. Ayarlayacağım tamam.
Hadi artık eve gidin, hepiniz helak oldunuz.
Tamam.
Abla parlaydı.
Aklım gönlüm burada ama eve gitmem lazım. Defne okuldan dönecek, onu karşılayacağım.
Saatlerdir buradasın zaten, hadi.
Ceylin, bir şeye ihtiyacın olursa beni hemen arıyorsun, tamam
Bak içeri almıyorlar zaten. Hadi dinlen biraz.
Siz gidin. Siz gidin anne, ben gelmeyeceğim.
Bak teyzem burada zaten. Yani bir şey olursa bize haber verir. Burada oturmanın kimseye bir faydası yok. Hadi.
Ceylin bak telefonum açık, ne gerekiyorsa biliyorsun. Tamam.
Tamam. Tamam. Arayacağım hepinizi, hadi.
Hadi.
Arayacaksın, söz ver.
Arayacağım söz, hadi.
Bunları giymeniz gerek. Sadece bir dakika. Çıkarken karta ihtiyacınız yok. Sessizce çıkarsınız. Şimdi benim gitmem gerek.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu kesik baş kim ilgileniyor bununla? Hı, bir bacakla eşleşme var.
Ben alayım onu.
Efe savcım izinde galiba.
İzinde değil, hastanede.
Hayır yani dosyasında bir gelişme var da kime söylesek ki?
Alayım ben onu. Fırat.
Buyurun.
Bu cerrah Cihan'ın annesi değil mi?
Ona benziyor evet.
Ee, kadının fotoğrafını bul getir bakalım, karşılaştıralım.
Derhal sen.
Güzel kızım. Benim çiçeğim. Kızım. Tatlı kıvırcığım benim. Ne yaptılar sana çiçeğim? Çiçeğim. Ah canımın içi. Kim yaptı sana bunu güzel kızım? Kim yaptı? Konuş benimle. Konuş benimle baba. Duyuyorsun. Kızım. Söyle bir tane. Kurban olurum söyle babam. Söyle canımın içi, duyuyorsun beni. Söyle. Ha babam. Söyle babasının bir tanesi. Duyamadım seni çiçeğim. Söyle babana. Söyle çiçeğim.
ÖLDÜR onları. ÖLDÜR onları.
Devam edelim kaptan. Gideceğimiz yeri yolda söyleyeceğim. Beyoğlu Sıkkın Sokağı.